Selamünaleyküm can dostlarım. Hayırlı günleriniz olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İş tempo devam. Can dostlarım, ben bugün akşam hamur yoğurtturacağım. O yüzden leğenlerimi bir yıkayayım, elden geçireyim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hepinize Rabbim sağlık, sıhhat versin. Hasta olanlara şifa versin. Şöyle bir elden geçireyim bunlara, ben akşam hamur bezlenecek. Kimini kullanıyor, kimini kullanmıyor. Bir elden geçirelim. Akşam saat yedi buçukta konuştuk şeyle. Yunus şeyle fırınla. Akşam yedi buçukta mı getirdi daha?
Yedide getir.
Şey dedim mi unu götür diye.
Kaçta götürsün?
Kapatmadan götürsün. Yunus'un oraya unu götür, üstüne de yazdı. Unu aldık. O diğer mene şeye verecek. İnşallah açılır. Güzel bir ekmek olur. Komşularından da bezleyelim. Urmuş komşum hamur bezlerken haber verdi de. Ona diyeyim. Şurada Tuğba Elif'ime mesaj yazdım. Akşam şeye geldi beziye. Saat yediden sonra değil. Sağ olsun fırıncı da abi hiç düşünme ben yoğurur geri de eve götürürüm demiş. Geri fırıncı da getirecek can dostlarım. Hande gelecek. Bugün akşamdan. Yarın da Fulya gelecek. Sabah işe giderken Yaşar getirecek. Yemeğe, çaya. Şu büyüye dökeyim. Yarın buyurun gelin börek yiyelim. Demirci diye uzakta yakında gelmek isteyen, gelebilmeyi olanlar.
Daha böreklik iç hazırlayacağım dedim mi Ayhan? Dedi.
Bir tane hilal kalmış şansına.
Ciddi.
Ha, bir tane hilal kaldı Ayhan abi. Çay yarın gelecek.
yirmi beş kilo olacak Hilal bak. İki teliz neyim değil.
He?
İki çuval neyim değil.
Biri elli kilo, biri yirmi beş kilo.
Ahun, ha tamam. Ahun taş elli kilo, Hilal yirmi beş kilo.
Söyleyeyim mi?
Söyle Ayhan, aman diyeyim açılmaz hamur. Ahun taş elli kilo de. Mavi ahun taş bak, kırmızı neyim olmasın. Mavi ahun taşımış elli kilo de. yirmi beş kilo da hilalmıştı.
elli olan öbürü de yirmi beş hilal iyi. Tamam tamam.
Ayhan mavi ahun taş. Mavi ahun taş.
Tamam öyle. Tamam yengen soruyor. Tamam tamam.
Mavi dedin mi?
Tamam he.
Tamam. Ekmeğin yerinde hazırlayayım. İçerinin minderlerini toplayayım gayet evimizin. Beton da yıkansın.
Şeyi temizleyecek mi?
Fulya'nın yemeğini pişerken burada hep soğan kokmuşlar ya. O yüzden hamura sinmesin. Kendi elimle bir daha yıkayayım dedim. Amanı deterjanın suyu döktüm. Bak kovanın suyu dökeceğim.
Tandırı temizleyecek mi?
Hı hı. Şunları halledelim. Ayhan sana zahmet ne yap biliyor musun? O masayı şuraya getir de masanın üstüne döndüreyim duruladığımı. Şuraya bir ben alayım. Buranın hortumunu da kafama da bir şeyler yağıyor. Şöyle.
Ondan sonra da tandırımızın külünü alalım. Kayıt evimizi temizleyelim. Hamura hazırlansın. Şöyle sıksın bunlar. Suyunu. Bu yanda patates tohumu var can dostlarım. Millet hep patatese gidiyor.
Buraya dökmüyorlar da bir taraftan getiriyorlar.
Ne
Buraya dökmüyorlar da şimdi tarafından getiriyorlar.
Tutmuyorlar mı ki?
Yok buraya dökmüyorlar.
Şu karşıda ara varsa tıkarlar da aman. Öcük şu kayaların altına doğru gitsinler de şu yanına. Bak hele. O yandan toplayın. Yolun ağzı ya o taraf. Bu yanına ot çöp gidemem o yanına.
Aman bir çuval gidiyor.
Yiyeceğim çuval patates zaten var.
Nasıl olsa bir çuval bulur. Esmoş götürecek de bana bir çuval.
Bir küçük leğende bulaşık leğeniyle de fulyaya gideceğim. Şöyle bir leğen. Biraz onu küçük tutacağım. Yine hazır olsun. Börek neyim yapar elinde. Ala gitsin o da. Ayhan dudu kestiniz mi siz? Ben de diyorum ki bu tarafta niye yaprakları yok gidiyor. Biraz soğuklara kaldık can dostlarım da. Öyle oldu, ne yapalım. Sabah hava biraz soğuk olur ama. Tam ekmek zamanı. Herhalde benden başka da yok. Herkes gitti. Erişte keseceğim, onu da kendim küçük tavamla beraber keseriz. Şöyle sandalyenin yerinde de hafif çapraz oldu bana doğru. Tamam. Tamam. <laughs> Mısırlar görünüyor mu? Ben de görünmüyorum. Kaldır yukarı. Onu değil ha, onu kaldıracağım. Şöyle.
Bu arada elmayı toplayalım. Can dostlarım. Biraz sonra görüşelim. Tandırın külünü alırken görüşelim can dostlarım. Bay bay. Tekrardan selamünaleyküm can dostlarım. Gelin. Tandırımızı da temizleyelim. Bura benim çardağım. Ekmekliğim. Şimdi tandırlığı temizleyeceğim. Getir bu göster içine. Burası saçmalarım. Tandıra yanacakları ben e, mısır falan kıydım, attıydım zaten. Bu yazın ben sobayı buraya kurdum. E, ikinci soba vardı. Buraya koydum. Can dostlarım, ihtiyaçlarımızı giderdik. Çayımız, yemek yaptık. Bu tahtalarımızı ayırladım. O karşıdakiler yarın insanın yere oturacağı minderleri, çulları onlar. Şimdi külü de alalım. Şunlar hep tandıra akmış bak. Geçen sene fulyayı soktuydum bunun içine. Tandırda bir geri ki. Öf. Dumanı gitsin. Tozu. Buraya bir lamba takalım. O gün patlamış da buradan çıkartmışlar lambayı. Uf. Yeni gelenler tekrardan hoş geldiniz. Ev düzenimizi eski videolarıma baktıysanız görmüşsünüzdür. Burası benim çardağım, ekmeklik tandırlığım. Yan tarafı kayıt evim. Ekmek yaparken, yufka bazlama yaparken bizim evle hiç işimiz olmaz. Eve iş giriş çıkış olmaz. Her işimiz burada olur.
Bunlar içine nereden girmiş ya? Ha? Aslında fazla da yok biliyor musun? Şişi görünüyor. Şunlar burada dursun, yansın. Duman çekilsin de bakayım. Öf. İçimin çarpışına bak hele. Daha iş görmeye hazır değilim can dostlarım. Nefesim kesildi. Öf. Biraz sonra görüşelim can dostlarım. Duman çekilsin, ben bir başına bakayım. Geri tandırı gösteririm. Görüşürüz. Gayrı güz geldi can dostlarım. Hı. Patates sökülüyor mu Ayhan bu yanda? Gel şuradan göster hele. Can dostlarım ne kadar maşallah patatesleri çıkmış. Şu aradan göster. Yakınlaştır. Yakınlaşmıyor mu? Patates şey diyor. Heh. Büyük çuvallarından topluyorlar iyi. Bak aralarında köylüler de var dişiren. Bir adım yanımda ama gidip toplayamadım. Artık şu ekmeği yapayım da. Ayhan çardağın içini de göster. Tandırlığın ben elimi yıkayayım. Tandırlığın içini bir göster.
Burası da böyle hayatımız, havlumuz. Leğenleri kursun içine alalım. Gel Ayhan şuraya yanıma. Kapat o zaman, kapat. Kapat. Kayıt evini de yerleştirdim can dostlarım. Şöyle bir hamurumuz kaldı. Gelsin akşam. Şu masaya da ekmeği şey edeceğim, kayacağım. Şu pırasayla havucu da bir sulayalım Ayhan. Pırasayla havucu da bir sulayalım. Havuç şey etmiş. Susamış. Sökmeye çalıştım da çıkmadı. Havuca bakın. Çıkmadı. Sökmeye çalıştım da. Aha. Can bacılarım. Havucumu gördünüz mü? Susamış iyice. Toprak kurumuş da. Aha, kırıldı. Neyse hiç çıkartmaya uğraşmayayım çünkü kurumuş toprak. Şurada pırasa. Şimdi azıcık elmaları da alalım. Hı. Şurasını da yarın temizleyelim. Biberle mısır. Ekmekten sonra üstümüzün batığıyla buraları sökelim. Damlamaları toplayalım. Neyse şurada dursun da sonra. Kabaklar gibi tazelenmiş. Şöyle can dostlarım. Maydanozundan şu da nane. Onlar da şeyin altında kalmış. Elmaların çoğu döküldü. Perli perişan oldu. Burası da ocağımızdı. Domatese bakalım.
Yarın kahvaltıya sabahleyin toplayalım da kahvaltıda yesinler. Çeri domateslerimize bir bakın. Sabahın kahvaltıya toplayalım. Burada odun kestirdiydik. Bunda yok herhalde elmacı.
Şeyde var, şu yeşil elmalar var.
Hep tabana döküldü hep.
Hep hep kurtlandı.
Birinden bir oldu. İnşallah seneye çaresini buluruz bu kurdun.
Arada var.
Hani? Geçen sene dört kasaydı. Bu sene yok.
Orada yok, hep çürüdü onlar.
Çünkü birinden biri oldu. Neyse yine de çoluk çocuk yesin. Şöyle. Bunlar da damlamalarımız. Çürükleri de şey atacağımız da kurt oluyormuş. Bu kurtluları şöyle. Gözün şöyle atacağımız. Düşenler hep kurtlu.
Al.
Güzel bir şey de. Bunun elması çok güzel ama bu hep birinden biri oldu. Baksana. Ben dostlarım elmasına bir bakın bunun. Çok güzel bir elma. Ama üç kere ilaçladık ama kurttan alamadık.
Onda yok, hiç yok, hiç.
Tamamen kurtlandı, döküldü.
Hiç yok, baktım ben.
Bir tane varmış, o da düşmüş. Ayvaya bak.
Elmalarımız çok güzel ama inşallah seneye bir ziraatçı mı getiririk bu dallara? Bir şey yapacak. Çare yok. Bak hele. Aslında bu sene ihmal de etmedik. iki üç kere ilaç yaptık. Çiçekken yaptık, arpa gibiyken yaptık. Ama demek yetersiz kaldı. Onları yarın toplayayım da şey edelim. Kalk yapalım da kurutalım. Şuna bak bire. Birinden bir oldu. Soğanı da soyun. Domates, biber, soğan, ıspanak. Onlarla da bir şey börekli giç hazırlayayım. Can dostlarım. Yarına çocuklara bir şey kalmasın. Sadece anca zaten hizmet ederler. Bugün akşamüstü Handem gelecek. Kayınbabası işten gelince getirecek.
Mehmet arıyor inşallah.
Hangisi? Damat mı?
Damat yazıyor.
Tamam kapat. Sonra görüşelim can dostlarım.
Tamam.
Şunu da çıkaralım. Aman açtın mı? Haberim de yok açıldığında. Can dostlarım şu kadar bir güneşten çıkalım da gel şöyle. Heh. Şu kadar da elmamız var. Başka da yok. Her sene dört beş kasaydı ama bu sene maalesef. Ayvanın şu, şu tarafı nasıl iri? Bu yanı kötü de. Biberlerimizin sapları kaldı. Biberleri de göster. Yeniden çiçek açmış biberler. Can dostlarım bugünlük de böyle bir video çekelim dedik. Ekmek hazırlığı yapıyor. Akşama da değirmene gideceğiz inşallah. Orada hamur yoğuralım. Onu da çekeceğim. Yarınki videomuzda görüşelim can dostlarım. Bir şeylik olmazsa eğer bir Uh, zarar ziyan olmazsa. Yarın öğlenleyin canlı yayın açacak Fulya. Ee, ekmek yaparken canlı yayın açacak. İnşallah canlı yayınında görüşürüz. Video da çekecek, canlı da açacak. Kendinize iyi bakın. Sevil'in dünyasında kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın can dostlarım. Bacılarım, Allah'a ısmarladık. Bay bay. Yarın görüşürüz.